Ah ya. Şimdi kalkayım ya, bir şey yiyeyim ya. Aa, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox Brokhaven oyunu oynuyoruz. Abone ve like koymayı unutmayın. Şey ne oluyor ya? Bir şey olmuyor galiba. Aşağıya inelim. Sanki bir şey oluyor ya. Ne oluyor ya? Ya gel şimdi kahvaltımızı yiyelim. Bir şey oluyor ama bir ne olduğunu bilmiyorum. Şey pizza yiyelim. Nam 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 nam. Evet ya, şimdi bakayım. Ya telefonum çalıyor. Evet Kerem. Evet Kerem, ne oldu?
Merhaba Kerem Bey. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne yapıyorsun sen?
Tamam. Kanka deprem oldu.
Gerçekten mi? Nerede oldu?
Evet. Sizin mahallede ve bizim mahallede olmuş.
Oo, Brookhaven'de mi? <gasps> Ben nasıl hissetmedim? Bir de bir şey oluyor diyorum ya. Gerçekten benim aklım nerede ya? Sabah kalktım ya, ekranım sallanıyor sanki oldu. Bir de böyle oldu. Biz kaçmalıyız sanki. Herkes kaçacak tabii ki de. Ben böyle harita Güney'i aralım. Güney. Evet ya.
Dur ben kapıyı
Güney Kerem deprem olduğunu söyledi Brookhaven'de. Sen hissettin mi?
Ben çok fena sallandım.
Oo, ben nasıl hissetmiyorum ya? Ya gerçekten ne oluyor? Aa Güney, sen ne zaman geldin? Bismillah. Gel gel. Biz şimdi kaçmalıyız. Kaçmalıyız şu Brookhaven'de çünkü çok bir şeyler oluyor. Ben çok korkuyorum ya.
Geldim.
Oo, Güney'in evi yıkılmış.
Arkadaşlar merhaba, ben de geldim.
Gerçekten mi? Senin evin yıkıldı mı?
Yıkıldı resmen.
Benim evimde bir şey olmuyor ya. Evim iyi ki güzel. Hadi herkes benden kıyafet alabilir. Bunlar yeni buradaki.
Tamam.
Sağdaki yeni. Bunları giymedim hiç. Şimdi çantamı alacağım.
Ben giyeceğim ya. Neredeydi o?
Çantam neredeydi? Dolaba bakayım. Bu çanta.
Aa, çok güzelmiş Kerem tişörtün.
Hadi çok güzel, çok güzel bir şeyler alıyorum.
Ha, Kerem tişörtün çok güzel.
Teşekkürler. Bunları hepsini alıyorum. Bunlar da. Hah tamam. Çantam dolu oldu.
Tamam ben aldım.
Paraları alacağım. Şimdi burada bir gizli yer vardı. Ah, aldım. Ya ben sen de mi alıyorsun ya? Hadi.
<laughs> Ben de alacağım.
Ben şimdi siyah kıyafet giyeceğim çünkü üzgün olduğum için. Şaka şaka, niye giyeyim? Birisi ölmedi. Hadi devam edelim. <clears throat> Brookhaven seni çok seviyorum. Maalesef gidiyoruz. <clears throat> Hayır. Seni seviyorum.
Ters.
Evim bay bay. Bay bay.
Satacağım şu evi artık. Hadi birisi arabası var mı?
Görüşürüz Kerem evi.
Benim arabam yok ki.
Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim çok güzel bir arabam var. Atlayın.
Tamam ya. Ya bu araba mı ya?
Ne oluyor?
Bu araba mı? Bu tenis arabası. Futbol arabası değil mi?
Kerem Genç.
Hadi gidelim.
Dur bekle Yusuf Baran gelecek.
Kerem ben sürersem olur mu?
Ya Güney bir. Güney bir.
Evet arkadaşlar, Güney arabasını bana verdi. Şimdi gidiyoruz. Brookhaven bye bye. Herkes güle güle desin Brookhaven'e.
Güle güle Brookhaven.
Hadi.
Güle güle.
Livetopia'ya gidiyoruz. Ama bir dakika. Deprem oluyor, deprem. Hayır. Herkesi kasaklanın.
Evet.
Hayır. Daha bize... Hayır. Arkadaşlar deprem oluyor. Ne zaman duracak ya? Uzun oldu. Hayır.
Üç kişilik bir arabamız olsun.
Arkadaşlar bir günlük burada kalacağız. Çünkü deprem oldu. Çok kötüydü. Arabamız kırıldı. Ama Güney'in ikinci arabasını çıkarttı. Ha bu Kerem, bu senin mi?
Benim de iki tane arabam var Kerem. Benim de iki tane arabam var.
O zaman gidelim.
Hem bununla gideriz. Durun ben bunun şeklini güzel bir şey yapayım.
Hadi binin arkadaşlar, hadi binelim. O zaman.
Benim arabam var. Bakın.
O senin arabanı bineceğim.
Benim.
Hadi.
Gelin evlerimizi gidelim.
Arkadaşlar ev bulmaya gidiyoruz şimdi.
Hadi gelin.
Arkadaşlar herkes arabanı binip
Arkadaşlar mavi ev benim, mavi ev benim, mavi ev benim.
Ya susun. Livetopia'ya gidiyoruz arkadaşlar maalesef. Livotopia seni çok seviyorum. Ay Brookhaven seni çok seviyorum. Hadi. Livetopia'ya gidiyoruz.
Arkadaşlar ben uyuyorum.
Ben
Arkadaşlar bu arada otobüse bindim. Otobüs ne zaman geleceğimizi bilmiyorum. Ama Yusuf Baran'ın evinde yıkılmış. İkinci depremde ama yıkılmış arkadaşlar. Yusuf Baran bizim arkamızdan geldi şimdi. Şimdi geliyorlar şimdi. Arkadaşlar Livotopia ne oluyor ya? Aa çok güzel. Ha bu kıyafet. Hatta bu kıyafeti bilmiyorum. Galiba bu yeni.
Kerem Güney beni aldı Kerem.
Neredesiniz arkadaşlar?
Peki. Durun.
Arkadaşlar Livetopia'da arkadaşım var.
Ben kaldım.
Bana bu arabayı verdi.
Kerem dur Kerem.
Ya Kerem sus artık. Lego'dan yapmış. 1000 saat yapmış. Lego'dan yapmış. Çok güzel diyor. Kerem bin.
Tamam bindim. Dur binmedim.
Hadi gidin.
Dur.
durun durun.
Dur.
Ya hadi çıkın.
Kerem.
Durun durun. Takıldım. Ben niye bilemiyorum? Kerem bu araba bir kişilik.
Bir kişi. Bu bir kişilik.
Durun.
Bu bir kişilik. Ya bu bir kişilik araba.
Kerem dur.
Kişilik. Dur. Es.
Kerem.
Ya yeter artık ya.
Ya bu ne? Aa ben
Kerem beni ezdi beni. Dur.
Ya hadi gelin ya.
Kimse. Durun. Hey. Hey. Durun. <laughs> Durun.
Hadi.
Ne durum, ben bir şey yürüyerek gidiyorum. Brookhaven'de çok özledim ya. Brookhaven çok hızlıydı.
Ya arkadaşlar.
Kerem şu tipe bak ya.
Kel olan.
Bu tip.
Kel olan nasılsın?
<laughs> Ya ben bir tipimi değiştirseydim ya.
Bir dakika. Arkadaşlar ben Livetopia'yı hiç sevmiyorum.
Burada da açık o ne? Orada konuşuyorlar, burada da.
Hadi zıplayarak gidiyorum. Gidemiyor ya motor.
Bunlar çok. Var ya. Yine
Ya.
<laughs> Arkadaşlar ya.
ya
Ne olur. Ne olur.
Başka da var.
Tamam şimdi ev almaya gidiyorum.
Kerem bekleyin.
Ben başka.
Durun.
bayram,
Ben bir saçımı yapayım.
bayramı mübarek olsun. Ben de annesinden şey verdim.
Hadi gelin arkamdan. Hadi gelin arkamdan. Ya araba çok yavaş.
Ben sana para vereyim dedim. Hani geçmiş bayram değil de. Çıkardım.
Arkadaşlar yine geldi. Odam nerede? Oda seçmeliyim.
Ha geldim geldim arkadaşlar. Durun ben de geldim.
Arkadaşlar oda seçiyorum. Ya çok yavaş ya.
Kerem neredesin?
Ya neredesin neredesin?
Durun. Güney uçuyorsun. Arkadaşlar banyoya gelmeyin, ben duş alacağım.
Tamam tamam. Tamam gelmeyeceğiz. Tabii ki de gelmeyeceğiz.
Oh. Ya Güney çık. Güney.
Selamünaleyküm.
Ya tuvalet mi yapacağım?
<laughs> Böyle bakayım nasıl yapıyorsun. <laughs> Kokusu biraz kötü yani.
Şaka yaptım.
Yani kokusu biraz kötü.
Kerem aferin.
<laughs> Arkadaşlar oda seçeyim. Hangi oyun?
Bir dakika Kerem.
Ya arkadaşlar deprem oluyor bakın. Hayır. Arkadaşlar yardım edin. Ne yapacağız? Arkadaşlar Türk evine gideceğiz. Arkadaşlar herkes kıyafetini alıp Türk evine gidiyoruz.
Kerem. Kerem. Kerem.
Güzel.
Oy papay papay.
Türk evin. Türk evinde bir deprem gelmedi.
Murat'ın 131.
Arkadaşlar Türk evinde hiç deprem olamaz. Arkadaşlar şimdi böyle videomuz bitti. Türk evinde kazandık. Türk evinde hiç deprem olmuyor. Böyle videomuz bitti. Abone ve like koymayı unutmayın. Bir de benimle arkadaş olmak istiyorsanız adım Kerem Rihavi. Kıyafetimi biliyorsunuz bu işte. Böyle videomuz bitti.
Arkadaşlar benim kanalım.
Ya şimdi kalkıyorum ya. Aa bir şey sallıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar sanki deprem oluyor. Ah deprem bitmiş. İyi bana bir şey olmadı. Ya böyle yapmayacaktım. Ben.